Okey. Gym Fight'a hazırım. Gym Fight'e giriyorum. Giriyorum. İlk dövüşümüz. İlk batch. İlk batch'imizi almaya giriyorum. Kesin taş Pokemon'ları çıkacak ve benim su Pokemon'um yok. Ne yazık ki. Ona üzgünüm. Neden su Pokemon'um yok? Çünkü Pokedex'im nereden bulabileceğimi söylemiyor bana. Hiçbiri daha karşıma çıkmadı ki. Hayalet falan da görmedim. Evet. Mert Kaya dün çıktı bu oyun. Ama eski bir oyunun remaster'ıymış. on level bunlar. Bunlar belki beni dövebilir bu arada. Benim su Pokemon'a ihtiyacım var. Keşke acaba girmese miydim? Önce bir su Pokemon'u mu arasaydım battle'a girmeden önce? Akkaya. Oo. <gasps> Hayır. Öldürme beni. Pislik. Acaba geri kaçıp kaçsam mı diye düşünüyorum şu an. Yapabilir miyim emin değilim. Hazır mıyım emin değilim. Daha Gym Fight'a gelmeden bir sürü hasar yedik. Aa, Evolve. <gasps> Tam pes ediyordum. Teşekkür ederim. Tam pes etmeyi düşünüyordum. Hayatımı kurtarıyorsun şu an. Evolve mu oluyorsun sen? Ya neye dönüşeceksin acaba? Hiç tipini bilmiyorum. Oo, çok da karizmatik oldun sen. <gasps> Ya ne güzel oldun. İlk defa görüyorum bu tipi. Hoşuma gitti. Bak sen, tamam o zaman sen pes etmediysen, benim için evolve olduysan ben de senin için pes etmeyeceğim ve bu gym'i kazanacağız, inanıyorum.
Yeni bir skillimiz açıldı. Fighting. Bu bildiğin dövüş Pokemon'u. Hem ateş hem dövüş. Scratch'la değiştiriyorum. O zaman benim tek ümidim sensin. O zaman alıyoruz bu gym'i, inanıyorum sana. Pardon Serkan, kendimi kaptırmış olabilirim. <laughs> Konu Pokemon olunca kendimi kaptırıyorum. Hoş geldin. İki tane Pokemon'la dövüşeceğiz orada. Ya şunun havasına bakar mısın ya? Okey. Yeni skillimizi deneyelim. Bunlara çok efektif. Aa, tek attı. <gasps> Sen nasıl güzel bir şeysin ya. Hayır, değişmeyeceğim. Sonuna kadar bu Pokemon'la devam edeceğim. Onix çağırdı. Bir yumruk daha hadi. Yine bir tek. Aferin. Hmm. Bunun animesi var mı acaba? Bunun animesi çıktı mı merak ettim. Şu an var ya, sırf bunun için izleyisim var. Tam tamına iki sezondan fazladır var Pokemon. Yo, onu biliyorum. Eskileri biliyorum da yeni Pokemon. Mesela bu Pokemon'un eskisinde yok. Bunu ilk defa görüyorum. Dizi şu an devam ettiği için, anime dizisi devam ettiği için belki ileride çıkacaktır. Kim bilir hangi sezon. O kadar karışık ki. O kadar çok var ki. Bir de yeni bölümlerini ben sevmiyorum. İzlemeyi denedim ama eskisi gibi güzel değiller. Eski bölümleri çok daha iyiydi. Ash'in tipini bile beğenmiyorum. Charmander gibi değil mi? Evet. Evet, Gym Leader'la tanıştık şu an. Dövüşelim, hazırım. Keşke gitmeseydim. Keşke önce canımı fulleseydim. Neyse, sıkıntı yok. Aa, bu erkek miymiş? Ben bunu kız zannettim. Erkekmiş.
Le Lexat burada link çalışmıyor. Ee, fısıltıdan atabilir misin? Burada çalışmıyor, gözükmüyor. Ama benim canım az, o yüzden canımı önce bir fullleyeyim potion. Bunu ilk başta yapmam lazımdı. Orada hata ettim. Şimdi oğlan benden bir sıfır önde başlayacak. Özür dilerim Monferno. Kusura bakma. Sen benim için evolve oluyorsun ve ben senin canını bile fulllemedim. Buradan kaçınamaz mıyım? Bir defans mefans yok. Ha. Bir deneyeyim şunu. Tamam, bir tane daha yumruklarsam ölür herhalde. Ya da Discord'dan özelden de yazabilirsin. İyi yayınlar, fena oyuna benziyor Pokemon fanıyım. Ramazan Sentürk, hoş geldin. Evet, ben de çok seviyorum. Hatta bayıldım ve kendimi kaptırdım birazcık. on, on bir, on iki, on üç sezonlarında Ash'in ana Pokemon'u bu. Diamond and Pearl sezonu. İşte onu hiç izlemedim. O yüzden o zaman izlemeye başlayayım. Zamanım olursa tabii. De işte yeni bölümleri hoşuma gitmiyor bir türlü ya. Sanki başka bir şey izliyormuşum gibi geliyor. Pokemon'ların tiplerini bile, yeni Pokemon'ların tipleri bile ilgimi çekmiyor. Yeni bir skill açıldı bu arada. Teşekkür ederim Lexat. Dövüş vuruşu fazla vurur. Taşa ağzını kırarsın. Hmm. Bunlar da yeni sayılmaz, eski sayılır, o da var. Değiştirmeyeceğim. Keep it. Tamamdır Cici Bebe, iyi seyirler. Görüşürüz. Bye bye. Onix. Onix'i az önce yenmiştik. O yüzden yine yeneceğime inanıyorum. Yaparız. Ben de daha yeni bölümlerini izlemem lazım. Bugün çıkmış yeni bölümleri. Aa, kafama taş attı. Oç. Aa, bir de pot atıyor. Pot mu içiyorsun sen? Ve ben Ember kullandım azıcık canı kaldı diye kandırdı beni. B C değil mi o zaman?
Beni bırak ya şerefsiz köpek, adi herif.
O zaman punch atıyorum sana. Öldün ki. Yes. Level up.
Magikarp'a daha dayanıyorum. on level sonra Evolve olacak. yirmi level'da Evolve oluyormuş. O zaman Starly de on beş level'da Evolve olacak. Shinx de o zaman on beş level'da Evolve olacak. Güzel.
Hey, wake up.
Ay ödüm koptu. Bir saniye. Aha. C Z çağırıyorlar da. Server kaç? Series bir. Ama ama savaşıyordum. Dur. Savaşmayı bitirelim de Night'e gireyim. Önce bitireyim. Okey, yeni double, double team diye bir kuş Pokemon'uma bir skill geldi. Growl'a değiştiriyorum o zaman. Yes. Pokemon evet benim de hoşuma gitti. Bunu keselim, öyle gideceğim zaten. Kesmeden gitmeyeceğim. Will you switch your Pokemon? Değiştirelim mi? Canı az mıydı? Değiştirelim. Canı biraz azaldı çünkü. Başka birine de bir şans verelim. Shinx'i denesem mi ama? Hmm. Starly'yi deneyeceğim. Yeni bir skill'i de açıldı, onu deneyeyim. En çok hasar vuran vuruşunu bilmiyorum. Üstünde yazıyor galiba. Bakayım, değiştirdim çünkü. Ne attın bana? Aa bu ne? İlk defa görüyorum. Cranidos. Cranidos diye bir şey. Bunun canı niye indi? Kuşumun canı indi. Neden? Double Team neymiş? Yeni çıktı. Bir deneyelim. Ne oldu şimdi? Ha, buff gibi bir şey. Ananı s- <gasps> Tek attı. Hmm. O zamandır bir dakika. İşler burada karışıyor. Tek atıyorsa burada bir sıkıntı var. Su tipi kullan.
New World'da Faction üçüncü, üçüncü seviyesini nasıl çıkartabilirim? Görevi var. Onun görevini tamamlayacaksın. Faction puanı kasacaksın ama görevini bitireceksin önce. Sarı görevini yapacaksın. Onu internetten bir araştır. Neyi alayım? Bu da tek yiyecek ki. Ondan sonra canını fullleyeceğim. Bu can çeksin. Sonra diğerine pot basacağım. Absorb kullanayım. Çimen döver mi taş Pokemon'unu? Bu taş Pokemon'u mu anlamadım ki. Karşımdaki ne benim? Canlı çektim. Evet. Lütfen bana tek atma. Tamam, o ara hemen çantama girip hemen çantama girip potion kullanacağım. Hangisine? Monferno'ya kullanacağım. O ara dayak yiyebilirim. Evet, tamam. Lan! Tek atıyor ya şerefsiz. Dokunma benim Pokemon'larıma ya. Nasıl bana tek atar ya? Monferno yaparsın dostum, inanıyorum sana. Ölme, tamam mı? Güveniyorum. Ölme, tamam. Hangisini kullanalım? Mach Punch kullanacağım. Ölme. Aa tamam. Benimki tek attı. Süpersin. Yat aşağı. İki tane Pokemon'u öldürdün ya. Sinir oldum. Nasıl dokunabilir benim Pokemon'larıma? Evet, ilk batch. İlk batch'imi aldım. Evet. İlk batch'imiz hayırlı olsun. <laughs> İlk batch'imi kazandım. Çok mutluyum. Ama hepsi hepsi maymun sayesinde. Nick aklımda değil. İsmini unuttum. Evet, biraz level kasmak lazım. Bir de su Pokemon'u lazım. Su, su bulmam lazım. Tamam. Tamam tamam tamam. Ah, stickers verdi. Sticker kazandık bir de gym kazandığımız için. Tam bir çocuk oyunu yapmışlar. Tamam. İyi akşamlar. Görüşürüz. Şimdi Pokemon'a, ay, Night'e girebilirim. Oyunu kaydedeyim de ne olur ne olmaz yine. Save. Yes. Tamam, safeledim. Night'e girelim. Güzeldi ya. Sevdim.